Solcularda beyin var mı sence? Önemli kısmında yok. Bir kısmı vicdanına yenik düşüyor. Zeka israfı adamlar var aralarında. Çok zeki olup da ama işte anlamıyorlar. Serbest piyasa olmadıkça gelişim olmaz. Her şey devlet kontrolünde olursa olmaz. Öngörülemeyen bir sürü parametre var. Öyle 3 yıllık plan, 10 yıllık plan olmaz. Devlet iş yapmamalı. Savunmada tekel olmalı polis ve asker olarak. Yargıda da tekel olabilir hakim olarak. Bunun dışında devlet bir işe karışmamalı. Ancak böyle hayat standartlarımızın yükseleceğine inandırtamıyoruz solcuları. Yok moruk, sosyal devlet de aynısı. Yani evet, kapitalistlerin söylediği şey kafama yatıyor ama götümde yemiyor. Bir sosyal devlet olsun. Sivil girişimcilerin yapacakları yatırımları devlet yaparsa o sektör devlete ait olur. Çünkü devlet zararına iş yapar. Zararına iş yapan bir kurumla sivil girişimci nasıl baş etsin? Ondan sonra bu adam kendi işini kurup kendine yetecekken şimdi devletin eline bakacak çünkü işi yok. Hiç karma ekonomi falan da değil moruk. Ben artık hani sağ liberalim diyordum da liberteryenliğe bayağı yaklaştım artık yani. Full kapitalizm.